Arkadaşlar selam. Yeni bir Minecraft Survival videosu ile karşınızdayım. Evet, 20. bölüm oldu. Sanırsam biliyorsunuz en son bölümde bir fırın odası yapmıştık. Gördüğünüz gibi bence çok güzel olmuştu. Hemen şöyle göstereyim tekrardan sizlere. Burada bir şey daha pişirmedim ama gördüğünüz gibi fırın odamız gerçekten çok güzel olduğuna eminim yani. Buralara yakıt falan koyuyoruz. Buradan da malzemeleri alıyoruz. Yani hatırlamıyorum. Alta yakıttı galiba. <laughs> Onu tam hatırlamıyorum ama işte koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm arkadaşlar öncelikle bir mob farmımıza gideceğiz. Mob farmımızdan biraz barut alıp havaya fişek yapacağız abi. Benim oyunum niye kasıyor bilmiyorum. Şu anlık anlamadığım şekilde kasıyor aralarda. Neyse arkadaşlar hemencik gidelim de mob farmımızdan birazcık barut alıp gelelim. Evet arkadaşlar mob farmımıza geldim. Biliyorsunuz burada en son patlamıştı Creeper. Bayağı oldu aslında o video <laughs> olalı da. En son Creeper patlamıştı. Tek chest'e düşmüş. Hatta isterseniz tam buradayken şöyle şuraya bir chest yapalım. İki chest olsun en azından şimdilik. Buraya da kulübeler yapacağız tabii ki. Daha işimiz çok. Böyle kalsın. Tamam. Şimdi 3'te yakın barutumuz oldu. Şimdi bunlarla havai fişek yapacağım arkadaşlar. 3 seviye. Level 1 değil yani. Evet arkadaşlar evimize geldik. Bu sırada da gördüğünüz gibi daha demin de demir golem yanıyordu. Vay vay vay. Birikiyor demir golemlerimiz. Şimdi hemen gidelim evimize, sandık odamıza. Ne? Havai fişek yapalım arkadaşlar. Bizim kağıtlar burada mıydı? Aynen 45 tane burada. Şöyle bir seviye, iki seviye yap. 3 seviye yapmam lazım. Yani şöyle. Böyle 3 seviye oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçuş süresi 3. Yani yaklaşık bir şu anlık bakın 3 3 1 2. Bir sürü oldu yani. Şu 1'i kullanalım burada. Bu 2, bunu kullanmayacağım. 3'ü kullanacağım. Yani 3 burada kalsın. Diğerleri gereksiz. Şimdi şu barutları geri chest'imize atalım. 38 tane. Bir stack oldu yine neredeyse. Yanımıza bir tane şalkır kutusu alalım arkadaşlar. Bu şalkır kutularını da boşaltmam lazım bir ara ama. Bunları nasıl boyuyoruz arkadaşlar ya? Bunları ben boyamak istiyorum. Böyle şekilli şukullu boyalar yapıp boyamak istiyorum ama nasıl boyayacağımı bilmiyorum. Mesela kırmızıya boyamak istiyorum diyelim. Şalkırı alsam nasıl boyayacağım Allah bilir. Bu arada şunlardan 29 tane yapalım abi. Şimdi bir de böyle deneyeyim. Yok. Şalkırları nasıl boyayacağımı yoruma yazın arkadaşlar. Güzel olur yani. Şimdi bunu abi hava fişekleri koyalım. 2 de var, 3 de var. Şimdi ben 3'ü kullanacağım abi. Hatta isterseniz siz de bir 3'ü deneyelim. Bir tane de kovası alalım. MLG yapmak için lazım olur. Sen de kalkan mı yapsak ya? Ya da gerek yok, boş ver. Şimdi bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Bu bölüm ne yapacağımı unuttum. Neyse bakın. Uf. Oha, direkt nereye çıktım?
Vay be. Vay anasını. Sayın seyirciler. Evet, MLG yapmayı hala unutmamışım. Bayağıdır yapmıyordum. Güzel. Bu bölüm ne yapacaktık oğlum? Ben harbi unuttum lan. İşte, alo beynim. Kendine gel. Vallahi unuttum arkadaşlar. Ya bu bölüm bir şeyler yapacaktık ama. Bu arada bakın burada birikmiş mi? Of, nasıl birikiyor ya. Maşallah maşallah. Maşallah. Şimdi ya bir tane havacı boşa gitti. Bu arada bayağıdır survival oynamıyoruz arkadaşlar. 6 gündür falan videoda gelmiyor survival. En son otomatik fırın yapmıştık zaten. O fırında bayağıdır. Yani sunucuya bayağıdır girmiyoruz. 5-6 gündür, bir haftadır. Oha, burada bir sürü kedi var. Güzel. Ha arkadaşlar hatırladım. Ne yapacaktık biliyor musunuz? Arkadaşlar gideceğiz. Wither gülü yapacağız. Yani ay Wither kafası toplayacağız. Wither kafalarını da Wither şeyini çağıracağız. Wither'ı çağıracağız yani. Bir konuşamadım ya. Bir konuşma özürlüsü oldum ya. Wither'ı çağıracağız arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şöyle hemen bir tane demir alıp kalkan yapmak istiyorum. Kalkan lazım olacak. Şöyle 5 tane. Bir tane kalkan yapıp bunu da sol elime takayım. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. <clears throat> Wither iskelet öldüreceğim bayağı. Umarım hızlı çıkar. Bakın hatta şöyle istatistik canlılar. Blaze, kedi, moruna. Mesela Creeper seni 3 defa öldürdü bak ya. Buradan arkadaşlar mesela nasıl bakacağız lan? Nerede oğlum? Shulker, iskelet. Sinir bozan, intikamcı, seyyar tüccar, Wither iskelet ha. 14 Wither iskeleti öldürmüşüz arkadaşlar. Ve daha hiç çıkmadı. Bakalım kaçta bir çıkacak. Ganimet 3'ümüz var kılıcımızda bildiğiniz üzere. Şimdi gideceğim, öncelikle kale bulacağım abi. Kaleler nerede çünkü hatırlamıyorum. Gidip önce bir tane kale bulmamız lazım. Oha çıktı lan. 3'te çıktı. Vay be, çok iyi şans. Bu arada bundan da ihtiyacımız var. Evet, oraya düş ki alamayayım. Alacağım ya her türlü zaten. Aa yokmuş lan bu serimde. Çölde vardı arkadaşlar o. Tüy düşü 4. Bunda yokmuş. Neyse güzel kaldı 2. Hadi bakalım. Arkadaşlar çıktı. Oh be. Sonunda lan bir tane kaldı bak. Canlılar. Daha demin 37 idi, 47, 10 tane daha öldürdüm anca çıktı şimdi. Sonunda yani arkadaşlar valla. Beklediniz bir çiçek bile çubuğum oldu lan. Demire hediye veriyorum. <laughs> Buradan demire hediye. Blaze çubuğu. 30 tane. <laughs> Arkadaşlar son bir az kaldı. Bakın kaç saattir? Yani yarım saattir. Yarım saatte 2 iyi lan. Ama o kadar ganimet üçümüz var ya. Ayıptır günahtır. Şurada 3 tane gördüm. İsterseniz onları beraber keselim bak. 3 tane. Bunlardan çıkabilir. Ya gelsene, lag var. Lag olduğu için o 4 tane toplam.
Ya aşağı düştü. Zaten zor buluyoruz. Blaze sen de beni vuruyorsun kankam ya. Sen de aşağı düşeceksin ki. Heh. Çıktı. Let's go be. İşte bu ya. Allah'a şükür arkadaşlar, eve gitme vakti geldi. Yeter, vurmayın beni, ben gidiyorum. Şuradan geldik. Evet arkadaşlar, eve gitme vakti geldi. Evet arkadaşlar, ufak bir wither. Ay, nedir lootumuzda bu kadar. 53 tane blaze çubuğu bulduk. 9 magma kremi, 3 tane wither iskeleti kafamız, bir sürü kömür ve bir sürü de kemik çıktı. Neyse, güzel lootladık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gideceğiz. Golemi öldüreceğiz abi. Nasıl öldüreceğiz tabii. Oğlum bu arada End'i ben tekrar kaybettim lan. Ben End'i o kadar ayarlamıştım. Neyse. Gideceğiz abi. Şimdi golemleri öldüreceğiz. Şuradan bunlardan alayım. Bir de bal kabağı lazım. Demir de vardır. Arkadaşlar elmas buldum. Nasıl bulduğumu da şöyle göstereyim. Wither için yer arıyordum. Wither'ı kesmek için. Şaka gibi ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'dan 14 tane çıktı. Bayağı iyi yani bence. Şöyle Wither için arkadaşlar yer ayarlıyorum. Her yer lav. Şu an bütün etrafımız lav dolu. Zaten lava düştüm ama ölmedim Allah'tan. Suyum olduğu için ölmem yani. Zaten zırhım da çok iyi. Abi şimdi Wither için yer ayarlıyorum. Bir sürü golem yapacağım. Burada Wither'ı... Oğlum oyun niye kasıyorsun ya? Burada Wither'ı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle Wither için yer yapıyorum. Tamam mı? Burada golemlerimizi doğuracağız. Şöyle 3 katı yapalım da golemler de olsun. Hem Wither için hem de golem için. Tamam. Şimdi ver kankam bunu. Şunu at bu arada. Demir bloğu ve bu. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1. Kardeşim çıkar mısın? Çık lan. Neyse 1, 2, 3. Oo çok oldu. Arkadaşlar 2 tane yapacağım yeter. Hoppa 2. Tamam 2 tane yeter abi. Sizi şöyle bir kapatıyorum. Şimdi burada da Wither'ı canlandıracağız. Arkadaşlar tam burada. Oyunum niye kasıyor bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Bu sıralar oyunum kasıyor yani. Şurayı kırdık mı okey. Şöyle bir tane daha kıracağım abi. Çok da gitmesin. Tamam. Şimdi Wither'ı çağıralım arkadaşlar. Hop hop. 1, 2, 3, 4 ve bunları koymadan önce ben nasıl kaçacağım? Şöyle kaçacağım. Buradan kaçacağız. 1, 2, 3 ve hoppa, dur dur, patlama olacak. O yüzden kaçıyorum arkadaşlar. Saldırın beyler. O lav ne? Aa, lag girdi bak. Dakika bir lag bir. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Arkadaşlar öldü golemler. Ya bu lav nereden çıktı ya? Kardeşim. Sen kimsin lan benim golemlerimi öldürüyorsun? Ha? Sen kimsin? Abi lava düşecek. Aldın mı? Aldım be. Müdür gülü çıkmadı lan. Tamam ama bu geçer herhalde 30 saniye. Geçer geçer. Güzel kestik arkadaşlar da bu lav ne alaka ya? Ne alakasın kardeşim sen ya? Ne alakasın oğlum? Ne alakasın lan? Ne alakasın lan diye böyle. Aga be iki golem de öldü. Neyse bir şey olmaz. Biz de bunlar bir tane nether yıldızımızı aldık yeter. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğim abi. Elitramı giyip gideceğim ama buradan çıkılmaz. Ya kankam sen ne zaman bitiyorsun? Şuradan uçacağım arkadaşlar. Burada bir delik var. Şuraya çıkayım uçacağım. Neyse arkadaşlar hemencik eve gidip geliyorum. Ve arkadaşlar feneri yapmaya geldim. Buradan bunu alıyoruz. Obsidiyenimiz de var. Her şeyimiz var. Ve fener ve işte bu be. Feneri eve getirdik arkadaşlar. Lan. Bir dakika. Bu gelmezse ağlarım. İpeksili benim kazmam yok. Gelir herhalde ya. Normal geliyordur arkadaşlar. Oh, çok korktum. Ne güzel sesi var lan. Şimdi ben oradaki bütün demirleri aldım arkadaşlar. Bunların hepsiyle 1,5 stack daha blok yaptık. Şimdi buraya bakıyoruz abi. Ekle. Şu havai fişekleri al. Bunu da koy. Bunu da koy. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar fener yapımını yapmaya. Feneri ben bir tane kuleye yapacağım. Kule yapacağız. Kuleden böyle ışık çıkacak ve kule bizim koruyucumuz olacak. Kulenin önüne de arbaletçi koyarız. Yani kulenin tepesine de yağmacı koyarız yani. Kuleyi buraya yapmaya karar verdim arkadaşlar. En mantıklısı burası. Hani şuradan güzel duruyor. Şimdi burası nasıl bir şey olacak? Şöyle olacak. Şimdi şurayı alacağız öncelikle. Tamam mı? Bir dakika ayarlayacağım. Burayı aldıktan sonra buraya, tam buraya, tam bura. Buraya ikili bir fener yaparız abi. İkili bir çıkış olur. Ya da tekte fener yapalım ya. Şuradan bir ışık çıksın. 1, 2, 3, 4, 5 falan oradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 falan. Çok bir şey olmaz. Buradan kaç lan? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam aynısı. Buraya arkadaşlar feneri koyacağız. Buradan ışık çıkması lazım. Şimdi ben buraya bir fener yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonunda bitti fenerimiz. Gördüğünüz gibi tam buradan çıkacak fener. Bir tık yukarıda yapmışız ama sıkıntı yok. Buraya koyacağız ve feneri eve getir. Feneri eve getirdik. Ve ben buradan arkadaşlar direnç değil de acele değil kuvvet alalım ya. Kuvvet 2. Aldık mı? Aldık. Kuvvet 2'miz var.
Şimdi buraya o zaman komple kapatabiliriz. Burası da fazla fazla kastığım yerleri kapatacağım şimdi arkadaşlar taşlarla. Ve evet arkadaşlar, burayı da kapattığımıza göre. Ah! Lan ne yapıyorsun? Kuvvetimiz var lan, adam ol. Korktum. Şimdi evet, burası arkadaşlar bizim en dandik fenerimiz olacak. Burası bizim kulemiz, ilk kulemiz ve en dandik fenerimiz, demir fenerimiz. Bundan etki almasak da olur. Böyle geleceğiz abi. Bir tane demir koyacağız diyelim örnek olarak. Şöyle mesela bir tanesini bozdur. Buraya geleceğiz, bir tane demir koyacağız. Ne koydu? Acele alacağız mesela. Kayış var lan. Aa, şeyi öldürmüşler tüccarı. Mesela acele almışız lan hız almak yerine. Hız. Hız alacağız mesela diyelim. O arkadaşlar bize hız olacak işte böyle. Bakın geldi hızımız. Hız 2. Hoppa. Bu ilk fenerimiz ve en dandik fenerimiz arkadaşlar. Bir sürü fener yapacağız. Netherite hariç. Üşenmezsem netherite de yaparım. Şimdilik şu camı şuraya koyalım. Buraya bir güzel bir kule yapacağız abi. Ladin kulesi. Şöyle güzel bir Ladin köyümüz olacak burası bizim. Daha 20. bölümdeyiz ve çok şey yaptık diyebiliriz. Ama bu saatten sonra her gün video gelmeyecek tabii ki. Arkadaşlar bu arada duyuru yapayım. Her gün video gelemeyecek artık. Hem okulum açılıyor, üniversite senem. Hem de dershanem var. Yani sabah 7'de okula gideceğim. Akşam 8'de eve geleceğim. Nasıl video atarım bilmiyorum. 2-3 günde bir, haftada 2-3 video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.